Sayın çok kıymetli arkadaşım, satırlarıma başlarken seni ve beni, uzaktaki treni, otobüsten ineni, dolmuşa bineni, ahiretteki nineni, yanındaki dedeni, başındaki kepi, baharın yazı, gökteki kazı, yerdeki tazı, yemekteki tuzu, dolaptaki buzu, manavdaki muzu, ağaçtaki cevizi en güzeli yaratan Yüce Allah'tan iyi olmanı dilerim. Ey benim sağlam ciğerli, bazen lastik tekerli, en anlamıyla 1700 Alman markından değerli arkadaşım. Avucumun ortası, kasabın kuru tahtası, manavın para kasası, demirin pası, hamamın tası, kardeşlerin hası, arkadaşlık hatırası. Arkadaşım, dolu musun, boş musun? İçmekten sarhoş musun, yoksa bir hoş musun? Sen de beni soracak olursan candan, ciğerden, biberden, kalbimin en derin köşesinden, alemin neşesinden, arkadaşın sanıp sakladığı gül şişesinden. Ve dünyada olup biteni, asker ocağında sevda çekeni, seni, beni, kızlardaki bedeni, gemideki yelkeni, raydaki treni, arabadaki freni, evdeki kızı, göldeki kazı, duvardaki sazı, sandıktaki bezi, havadaki yıldızı, iyiliğini ve mutluluğunu Ulu Allah'tan dilerim. Geçenlerde hastaneye gittim, aşk testi yaptırdım. Bir ilaç yazdılar. Ben burada bulamadım. Belki sen bulursun diye reçetemi gönderiyorum. Yaz bir kenara, belki unutursun. 600 eşek arısı, 100 yumurta sarısı, 99 çingene karısı, 58 kilo Van baklavası, 38 tavuk kızartması, 55 adet konyak, her yeri oynak, kiraz dudaklı, elma yanaklı, zeytin gözlü, melek yüzlü reçetem bu, mutlaka bekliyorum. Bir de 5 kilo tuzla, dolaptaki buzla temiz bir tavada 550 günü bir güzel kaynat, delikli ambalajdan, havasını uçurmadan, kuşları uçurmadan, etrafına saçırmadan bana gönder. Not: Sana bu mektubu yazabilmek için çok uğraştım. Bilirsin, tahsilim ilkokul arkasından, ortaokul kapısından, lise karşısından, üniversite rüyasından kovuldum. En sonunda kendimi TikTok'ta buldum.